Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Assettocorsa girdik yine. BMW 520i var altımızda. Harika bir mod. Buradan Assetto TR sayfasına tebriklerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Çok güzel bir mod yapmışlar. Aracı şöyle kısa bir dışarıdan göstermek istiyorum hemen. Gördüğünüz gibi şöyle güneş ışığı da vuruyor. Harika. Özellikle frene bastığınız zaman stoplar falan çok iyi yanıyor. Jantları benim M5'te en sevdiğim janttır. Gördüğünüz gibi onları takmışlar. Çok beğendim. Sunroof falan. Her şey çok güzel yani. Burada kırmızı rengini seçtim. 520'yi biraz dışarıdan sürelim isterseniz şöyle. Bugün hani drift atmak için pek oynamayacağım. Gezinti haritasına girdim zaten. Çok yanladığını söyleyemem arabanın. Şuradan hemen toparlayalım. Aynen. Bugün arkadaşlar dediğim gibi gezinti server girdik. Bir saniye. Şu kamerayı ayarladım. Konuşamıyorum. Kamerayı ayarlamam lazım. Şuradan force feedback'i de ayarladım. Bakayım. Aynen. Dediğim gibi arkadaşlar gezinti serverdayız. Bugün böyle güzel bir araba mod istemişsiniz benden. Bir arkadaşımız çok yazdı. Hani üçüncü yazışı olabilir. Abi 520i veya D çeker misin? Şöyle içeri geçtim. İçerisi çok iyi bu arada. Bayağı iyi. Gördüğünüz gibi modu çok kaliteli yapmışlar. Özellikle bu modu hani aradım. Şimdi 520i yazınca hemen çıkmıyor. Assetto TR sayfasına girdim. İndirdim. Siz de linkini veririm zaten aracın. Çok rahat kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Modu indirmeniz için siteye üye olmanız lazım. Zaten birçoğunuz üyesinizdir diye düşünüyorum. Üye değilseniz de çok rahat bir şekilde üye olabiliyorsunuz. Şimdi şuradan ufak ufak dönmeye çalışacağım ama çok yanlamaya uygun bir araç değil arkadaşlar. Onu fark ettim. Böyle arkayı hemen bırakıvermiyor. Gördüğünüz gibi çok tutunan bir araç. Arabanın her şeyini yapmışlar. Açıkçası böyle bir mod Euro Truck Simulator'da bekliyoruz. Birazcık force feedback'i kısıyorum. 900 derece oynuyorum bu arada. Yani şu an direksiyon yumuşacık, güzel oldu. İçeride Uzi var gördüğünüz gibi. Aynaya asmışlar. Çok güzel yakışmış, beğendim.
Kalitesi çok iyi. Yani arabanın iç kalitesi harika. Hani akşam da oynarız bu modu. Klima çıkışları olsun. Direksiyonunu sadece bir eleştiri olabilir. M direksiyon olsaydı tadından yenmezdi. Ben buna davul direksiyon diyorum. Davul direksiyon yapmışlar. Bir tek o hoşuma gitmedi. Nedense hiç sevmiyorum. Benim gerçek hayatta kullandığım Passat'ımda da davul direksiyon var. Hani hiç sevmiyorum ya. Ortası böyle küçük olacak, zarif duracak, anladınız mı? Böyle biraz daha yaşlı işi geliyor bana. Ama kötü değil, güzel yani. Sonuçta BMW kullanıyoruz. Bu arada Instagram'dan veya TikTok'tan takip eden arkadaşlarımız zaten bilir ama YouTube'dan takip eden arkadaşlar için de şöyle göstereyim. Direksiyonumu zımparaladım. Biliyorsunuz ki siyahtı direksiyonum. Direksiyonumun yapım aşamasını çekmedim. Çünkü benden görüp kardeşlerimiz denemesin, hani zarar vermesin direksiyonuna diye videosunu çekmedim. Sadece Instagram'da Reels videosu olarak çok kısa bir video attım. O videoda da hop şöyle kaydık. Evet. O videoda da arkadaşlar şey gösterdim. Hani hemen yaptıktan sonra takım işlemini falan gösterdim. Çok basit bir şekilde oldu. Şimdi bu virajlı yolları geçtikten sonra basmalık yollara geleceğiz. Basmalık yollar da hani bayağı iyidir yani. Ufak bir takıldı oyunumuz. 520i, yani 520i'ler benim bildiğim, gerçek hayattan bahsediyorum arkadaşlar, 170 beygir. 520D'ler de 184 beygir diye biliyorum. Ama benzinli ile dizel arasında öyle hız olarak çok bir fark yok. Yanlış hatırlamıyorsam dizel son böyle yani yüksek hızlarda benzine fark atıyordu, öyle hatırlıyorum. Beygir daha fazla olduğu için. Onun dışında hani dizel benzin arası çok bir fark yok. Hatta benzinli insanlar biraz şüphe duyuyor. Acaba almasak mı? Hani benzinli bir araç bu kasayı taşır mı? Çünkü gerçekten 1800 kilo mu ne bu araba? Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı ağır. Oyunda da drift atmıyor bu arabaya. Onu fark ettim. Fakat arkadaşlar ileride benzinliğimiz var. Petrol ofisine girdiğimiz zaman orada bir yakarız yıkarız asfaltı. Ama güzel, hızı tatmin edecek. Yani ilerleyen dakikalarda zaten yola çıktığımız zaman şu virajları geçtikten sonra hissettirecek gücünü.
Otomatik bir araba. Manuel vitesim var fakat manuel oynamıyorum. Gördüğünüz gibi ileri ittirince vites düşürüyor. Kendime çekince de vitesi arttırıyor. Hani gerçek hayattaki gibi ayarladım fakat vitesimi takmadım. ZF şanzımanımı takmadım. Şuradan yakıt alıyormuş gibi girelim. Aynen. Şurada dönelim bence artık. Starbucks'ın önünde dönelim. Starbucks diyorum ben buraya. Şurada bir yakalım buraya bakalım. Arabanın güç konusunda hani gerçek hayattaki gibi bir gücü var. Fakat oyunda bir sorun var sanırım hani modla alakalı. Tekerler kaymıyor kolay kolay. Şu an ikinci vitesi atsam direkt bayılıyor araba. Öyle bir sıkıntı var. Ama en azından şöyle lastiklerimizi ısıtabilme şansımız var yani, öyle söyleyeyim. O seçenek de olmasa çok sıkıcı bir hale gelirdi araba. Şuradan çukura düştük sanki. Aynen. Mesela arabanın arkasını şuraya versem. Şöyle verdiğimi farz edelim. Aynen. Aynen güzel çıkıyor. Ben bu modu beğendim. Fakat drift olarak uygun bir araba değil. Assetto Corsa'da arkadaşlar hani dışarıdan sürmemi çok istiyorsunuz. O yüzden dışarıdan sürdüm. Ara ara içeriden, ara ara dışarıdan süreceğim bu şekilde. Herkesin isteği olsun diye. Hızlanırken içeriden sürelim mesela. Daha gerçekçi olur. Bu arada araba çok güzel sekiyor. Fark ettiyseniz. Arkayı bırakmıyor. 3'te kaç yapıyor? 157 gördüm. 3'te güzel hız yapıyor. 157 iyidir ya. Bakalım 4'te ne yapıyor? 4'te bir 200'ü geçti. 4'te 202 yaptı arkadaşlar. Gayet seri bir araba. Daha bunun 6. vitesi falan var. 7'de vardır diye düşünüyorum. Attım 7'ye. Pardon 6'ya attım. <laughs> Kafa karıştı orada. 6'da 250, 260 yaptı çok rahat. Gazı kestim arkadaşlar. Bakın daha 7. vitesi falan da var. Ayrıyetten son hız videosunu çekeriz bu arabanın bu arada. Hani çünkü gerçekten iyi yürüyen bir arabaymış. Ben yeni fark ettim. Ben modu indirdim. Bir iki kere hani mod çalışıyor mu, bir sıkıntı var mı diye test etmek için bir açtım oyunu. Sorunsuz çalışıyordu. Dedim hemen bir videosunu patlatayım bunu. Şurada bir 0-100 yapalım mı?
Bir 0-100 akar burada. Hadi bakalım. Şöyle 4000 devire sabitleyebilirsem çok oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0-106 saniye. Bence gayet mükemmel. Gayet yeterli yani. Böyle ağır bir araba için 520i'den bahsediyoruz. Hani 520i'ye Stage 2 yazılım atmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü stok bir 520i gerçek hayatta asla bu kadar iyi yürümüyor. Asla yürümüyor yani. Ama gerçekten mod olarak oyunda çok keyif verici bir mod. Ufak tefek kaymalar yaşadım orada. Şimdi birinci viteste yanlar mı yanlamaz mı? Şuradan anlayacağız. Oo, yanlıyormuş, tamam. Vallahi çok tatlı yanlıyor ha. Tatlı yanladık. Şuradan bir düz gidelim bakalım. Şuradan dönsem. Bir saniye. Heh. Yok, arabanın kafadan kayma sorunu var. Dönemiyoruz. Yani dediğim gibi drift fiziği yok araçta. Hani gazı ilk verdiğiniz zaman birinci viteste kayıyor. Hani o şekilde yapacağınız kadar drift yaptırıyor size. Ama sonrası yok. Bir de araç çok böyle manuel gibi hissiyatı. Hani sanki ikinci vitesten 3'e atarken böyle hissettiriyor baya. En azından iç kamerada bu şekilde görünüyor. Şurada bir burnout kalkış yapalım mı? Bakalım yapabileceğiz mi, onu merak ediyorum. Lastikleri sara sara kalkış yapmak istiyorum da. Bayılıyor ya. Araç bayılıyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. En azından buna izin veriyor. Bilmiyorum, arabanın daha iyi drift atması lazım. Atmıyor. Bu yolun sonu galiba bir dağlıkta bitiyordu diye hatırlıyorum ama umarım korktuğum başıma gelmez. Gelecek. Gelecek, gelecek, gelecek. Dur. Sakın uçma aşağıya. Aşağıya uçma. Heh.
Buranın böyle olduğunu unuttum arkadaşlar. Uzun zamandır Assetto oynamıyoruz. Ben bu gezinti server'a girmeyeli bayağı bir oldu. Bu arada arkadaşlar sizlere bir sorum olacak şimdi bu videonun içinde. Umarım izliyorsunuzdur şu dakikasını. DPC server'da oynadım, yani DPC sunucusunda. Eğer oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü DPC serverına girdiğim an o kadar çok beni tanıyan arkadaşlarımız oluyor ki işte abi kapışalım, abi şunu yapalım, abi drift atalım vesaire tarzında çok sorular geliyor. Eğer ki girmemi istiyorsanız DPC sunucusuna, orada takılalım oynayalım derseniz seve seve videosunu çekerim arkadaşlar, yani haberiniz olsun. Hadi 2'de ver şu püsküyü. 2'de bayılıyor araba ya. Bakın bayılıyor arkadaşlar. Benim amacım burada lastiklere alıştırmak da alışmadılar, mecbur bayıldı kaldı. Şimdi arabanın fizikleri kötü olduğu için, daha doğrusu drift fizikleri olmadığı için, yanlış olmasın cümlemiz. Araç gayet güzel. Mod gayet iyi. Drift atmanızı engelliyor. Öyle bir sıkıntısı var arabanın. Biraz da içten göstereyim sizlere drift'i. Ve en azından spin atmayı göstereyim yani. Çok güzel ya. Ya şu arabanın bir drift fizikli versiyonu çıkarılabilirse var ya, tadından yenmez gerçekten. Çünkü arabanın hiçbir eksiği yok. Anlatabildim mi? Tek eksiği fizik. Bir drift fiziği ayarlanacak buna. Herhangi bir oyundaki herhangi bir aracın fiziği bile olsa yanlarız yani, sıkıntı yok. Şuradan bir seri kalkış yapalım o zaman. Bakalım ne kadar göreceğiz. İki de hemen bayılıyor fark ettiyseniz. Aa, tekerleri çok yaktık ya. Şu an yanlıyor. Yanlıyor şu an arkadaşlar. Tekerlekleri çok ısıttık. Şuradan hemen dönüşümüzü yapalım. Şöyle bir duralım. Bakın. Attım 2'ye, 2'de sarıyor gördüğünüz gibi. Şu an düzeldi. Attım 3'e.
4'e. Hadi geç. Şu an hani normal gitmiyor araba. Lastikleri erittiğimiz için lastik kalmadı arabada. Frenleri iyi değil yalnız. Çok sağlam basmamız lazım. Anca öyle duruyor. Gördüğünüz ya. Anlatmak istediğim fren konusundaki olay bu. Hemen durmuyor maalesef. Şurada da bir verelim açıyı. Hadi gelsin o zaman. Şimdi kısa videolar atıyorum biliyorsunuz ki. Böyle çok ilgi duyulmayan araçlarla oynuyorum. Fakat bu videonun 30 dakikalık hali olsa, 40 dakikalık, hatta 1 saatlik versiyonu olsa hiç sıkılmadan izlerim gibi yorumlar geliyor arkadaşlar. Oradaki sergilediğim performansım buradaki bu araçlarda yok. Çünkü bu araçlar gördüğünüz gibi daha yolda bile zor gidiyor. O araçlarla oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çekeriz, oynarız yani, sıkıntı yok. Bunlar daha çok böyle istek üzerine tadımlık araçlar. Hani gördüğünüz gibi sıkıntılı biraz. Hani drift atmak istiyoruz ama atamıyoruz bu arabalarda. Harbi drift sıkıntılı ya. Aslında videonun kapağını yanlamayan BMW yapmışlar desem komik olabilir. Yapsam mı yapmasam mı bilemedim açıkçası. Şimdi arkadaşlar şöyle serbest kameramıza geçelim. Park edelim. Parkımızı gerçekleştirelim. Videomuzu sonlandıralım. Şu şekilde bir saniye. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün Assetto Corsa'da dediğim gibi BMW 520 sürdük. Yanlamaya çalıştık, spin attık, lastik yaktık falan. Genel olarak mod güzel. Dediğim gibi Assetto TR sitesinden indirebilirsiniz. Siteye üye olup ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz moda. Yapmanız gereken şeyler bunlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalımız hızla gelişiyor sayelerinizde. Çok teşekkür ederim hepinize. 10.000 abonede de güzel bir sürprizim olacak inşallah. Dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.